Ayrıca Bala Hatun ve Begüm Hatun'un kılıçlarının çarpıştığı sahne de oldukça dikkat çekiciydi. Acaba Bala Begüm'ü öldürdü mü? Ayrıca Osman Gazi'nin düşmanlarına karşı uyguladığı yeni taktiği, yani Moğolları ateşe atmasını da konuşacağız. Bir diğer önemli konu ise Oğulcan, Aldoğa ve Sargon karakterlerinin geleceği. Bu üç karakterin de Aysun Bey, Albay ve diğerlerinin gidişiyle birlikte öleceği söylenmişti. Aysun Bey ve Albay öldü ama Oğulcan, Aldoğa ve Sargon hala hayatta. Peki bu karakterler ne zaman ölecek? Tüm bu soruları ve daha fazlasını bu videoda ele alacağız. Halimah Hatun'un durumu. Halimah Hatun'un sırrı ise hala çözülmüş değil. Tarihlerde Ermenek sahnesinde Bala Hatun ona Puanah diye seslenmişti. Bu izleyicilerin kafasında daha da fazla soru işareti oluşturdu. Acaba Bala Hatun Halimah'ın sırrını mı öğrenmişti? Bunun yanıtını dizinin ilerleyen bölümlerinde göreceğiz. Şu anda Halimah'ın geçmişi ve kimliği hakkında pek çok bilinmeyen var. Ayrıca Gonca, Alaeddin ve Bala Hatun'un Sofya tarafından yakalanması gibi önemli gelişmeler de yaşanıyor. Peki bu karakterler oradan nasıl kurtulacak? Bölümdeki önemli olaylar. yüz seksen altı bölümde Albay ve Sargon, Osman Gazi'nin kabilesine saldıracaklar ve onu öldürmeye çalışacaklar. Ancak Osman Gazi zekasıyla onları tuzağa düşürecek. Albay, Osman Gazi'nin kabilesine gelmişken Osman Gazi onun yerine birini oturtup ona padişah gibi davranmasını sağlayacak. Bu şekilde Albay Osman Gazi'nin tuzağına düşecek. Eğer bu sahne bölümün sonunda olursa Albay ve Sargon birlikte ölecekler. Ancak bu sahne bölümün başında olursa Albay ve Sargon oradan kaçmayı başaracaklar. Bala Hatun ve Begüm Hatun'un karşı karşıya gelmesi. Bala Hatun ve Begüm Hatun'un kılıçları çarpışmıştı. Bazı izleyiciler Begüm Hatun'un ölüp ölmeyeceğini merak ediyor. Begüm Hatun'un ölmesi bazı izleyiciler için büyük bir mutluluk kaynağı olacak. Özellikle Bala Hatun'a karşı olan tavırları nedeniyle onun ölümü çok bekleniyor. Begüm Hatun'un yaptığı ihanetlerin bedelini ödeyeceği ve özellikle Bala Hatun'u yakmaya çalışması önemli bir nokta. Ama Sofya'nın yardım ederek Bala Hatun'u kurtarması da oldukça dikkat çekici. Aysun Bey ve Albay'ın ölümü. Aysun Bey ve Albay'ın ölümü bir bakıma izleyicileri tatmin etti, ancak Begüm Hatun'un ölümüne olan sabırsızlık daha fazla. Çünkü izleyiciler Aysun Bey ve Albay'a göre Begüm Hatun'un daha fazla ihanetine tanık oldu. Bu nedenle onun ölümü izleyiciler için büyük bir ödül olacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde bu karakterlerin ölümüyle birlikte hikaye yeni bir yön alacak. Bu bağlamda Aysun Bey ve Albay'ın öldürülmesi ve ardından gelen olaylar izleyicilerin ilgisini daha fazla çekecek.
Osman Gazi'nin yaralanması. Daha önce de belirttiğim gibi Osman Gazi bu bölümde ciddi şekilde yaralanıyor. Aysun Bey, Osman Gazi'ye ok atarak onu yaralıyor ve Osman Gazi askerleriyle birlikte buradan kaçmaya çalışıyor. Ancak Oğulcan, Sargon ve Aldoğa bu mağaraya gelerek Osman Gazi'yi yakalamaya çalışacaklar. Osman Gazi'nin savaşı bu bölümde oldukça zor olacak. Ancak bu bölümde büyük bir sürpriz olacak. Osman Gazi'nin zekası sayesinde düşmanları kendi tuzağına düşürecek. Bu taktik Osman Gazi'nin liderlik özelliklerini bir kez daha gözler önüne serecek. Bölümün sonunda neler olacak? Bu bölümde en çok merak edilen iki şey var. Aysun Bey ve Albay'ın ölümü ve kabileye yapılan saldırı. Bunun yanında Osman Gazi'nin tuzağı ve karakterlerin hayatta kalma mücadelesi büyük bir heyecan yaratacak. Ayrıca Sofya'nın önünde farklı bir sürpriz de olacak. Sofya, Osman Gazi'nin tuzağını fark edebilecek mi? Ve daha da önemlisi, Halime Hatun'un sırrı ne zaman açığa çıkacak? Dizinin genel akışı yüz seksen altı bölümdeki olaylar bir bakıma dizinin en heyecanlı bölümlerinden biri olacak. Osman Gazi'nin savaş taktikleri izleyicileri oldukça etkileyecek. Ayrıca bu bölümde bazı büyük karakterlerin ölümü bekleniyor. Aysun Bey ve Albay'ın yanı sıra Oğulcan, Aldoğa ve Sargon'un da öleceği iddia ediliyor.